Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köyün kaçıncı bölümüyüz bilmiyorum.
Pırasamızı göster.
Bizimkiler burada yine. Bizim yavru da burada. Arkadaşlar ya. Artık YouTube'daki videolarımın ismi ne o? Ay, YouTube kanalımın ismi köpek bakma videosu mu olsa? Neyse. Geçen gün burası yıkılmış. Biz daha dün geldik. Aa, bizim hain sarı burada. Arkadaşlar ben bu sarıdan korkuyorum ya. Kuş geçiyor. Arkadaşlar bizimkiler burada.
Burada şöyle fazla işin olmayacak. Şöyle biraz çalışacağım, biraz dinleneceğim.
Onların iki tane yuvası vardı. Birisini fırın için kullandık.
Canım.
Geri kalanıyla da yuva yaptık. O gitti. Yani lağımın yanına yapmıştık. Orası yıkıldı. Ben şimdi evin içine gidiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ay, çok yorgunum. Bir tane su içeyim. Arkadaşlar ben sizi şuraya bir koyayım. Üstünde de Atatürk şeyi var. Mustafa Kemal Atatürk. Arkadaşlar boyum buraya yetişmiyor. Hayda. Ne yapalım? Şuna bak. Arkadaşlar yavruları niye içeriye almıyorsunuz diyorsanız, çünkü evi çok pisletiyorlar. Yani evi çok pisletirler. Geçen gün gelmiştik balkona. Balkon pistihi. Hep çıkmışlar. Neyse ben tekrar dışarıya çıkayım.
Enes! Şu babanın terliği kenardaydı, al da gel.
Tamam. Arkadaşlar babamın terliğini almaya gideceğim. Baba gel birlikte alak. Birlikte alak. Terliğini.
Anneciğim şu kenarda bak, oraya koyduydum, al da gel koş.
Hemen yol tarafına yola çık.
Yol tarafında hemen. Ha oraya götürmüşler. Hadi anne.
Arkadaşlar. Kapı yapılacak yakında. Orası elektrik çekildi bu arada. Haberiniz var mı? Yok. Çünkü onun daha videosunu çekmedim. Videosunu çekeceğim bugün. Bugün bayağı video gelecek. Bir 3, 4, 5 tane falan video gelecek. Çünkü amacı ne söyleyeyim mi? Ben bayağı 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 aydır birkaç ay video çekmedim. 3 ay filan.
İşçilik almıyor dedim. Her yaptığı şeye işçilik yazmış.
Enes sen öyle nasıl video çekiyorsun her şey için?
İşçilik almıyor mu?
Hı?
O mu almıyor?
Her yaptığı işe.
Arkadaşlar ben kameradan mı çekiyorum zannediyorsunuz? Benim kameram yok. Benim telefonum var. Telefondan çekiyorum. Kendi telefonum var, ondan çekiyorum. Şimdi kumun üstündeyim. Otoparkın yerindeydim. İndim, arı var. Ay ayağım. Ayağıma taş girdi. Heh, gitti. Arkadaşlar buralar fırındı. Şurası ekmek fırını. Burası normal fırın.
Gelen de şuraları
Bakın ne yapıyorlar. Çardağa bir şey yapıyorlar. Bizimki hamile, göbeği koskocaman oldu. Bakın. Göbeği koskocaman.
ayvalarımızın ilk hasatını aldık de.
Arkadaşlar bu arada ayvaların ilk hasatını aldık. Karpuzlar. Sonra neler?
Ama yeşil soğan, o da muşmula.
Şey. Ama şu an bir tane muşmula aldım.
Çok ağacında daha da toplayacağız.
Aynen daha çok var. Belki bu videoda toplarız.
Toplayacağız. Evet, toplayacağız giderken.
Nereden?
Bahçeden, ayvadan
Ne zaman toplarız?
giderken.
Arkadaşlar, arkamdaki evi görüyorsunuz zaten. Ya buradan bakınca çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar, ben size evin tamamını göstermiş miydim? Sanırım hayır. Çünkü en son yatak odası, tuvalet, sonra benim odam. He, göstermişim. Zaten düşününce 5 tane oda var. Şimdi şurası bizim ev. Görüyorsanız şu an ben yokum çünkü ben şu an telefonun arkasındayım. Geldim. Arkadaşlar. Baba ne yapıyorsun? Babam da ışık takıyor. Bizim evlere de ışık takıldı. Neyse ben içeriye geçeyim. Size yeni bir şarkı tanıtacağım. Hokkabazlar değil. Zaten hokkabazları biliyorsunuz. Anam hep karınca olmuş. Arkadaşlar bir dakika. Daha 8 dakika oldu, inanılmaz. Anne, telefonunu almama izin verirsen arkadaşlara bir şarkı tanıtacağım.
Anneciğim, ben de şarkı açmaya çalışıyorum.
Dur ben açayım. Arkadaşlar birazcık geç kalacak şarkı. Elektriğimiz geldi. Zaten şurası bizim mutfak. Burası da dinlenme odası. Şurası benim odam. Ben burada video çekiyordum köyde. Burası da annemlerin odası. Burası da tuvalet. Şu an karanlık olabilir ama ışığı yakayım. Işığı yakınca böyle. Toplam 1, 2, 3, 4, 5. Aynen. 5'miş. Ne diyor?
Ne açacaksın?
Dur. DJ Anvi. Ay Arvi. Arkadaşlar o şarkıyı tanıtacağım. Arkadaşlar DJ Arvi şarkısını biliyorlarsınız. Yoruma bir yazın.
Hangisi?
Hani bir tane iskelet var ya. Ha şu iki.
Bu mu?
Hı hı. Arkadaşlar. Bu şarkıyı duyunca ben çıldırıyorum. Arkadaşlar böyle bir şarkı birazcık ilerlesin. Arkadaşlar bahsedin. Biraz çılgın olabilir. Oğlum buradan da geçmek zor. Arkadaşlar bunun bir de efsane tarafı var. Oraya kadar dinletiyorum.
Çok uzun oluyor.
Arkadaşlar bir dakika. Hayır. Arkadaşlar orası güzel ha. O tarafı. Ya sonra video şarkı olacak. Neyse bakın. Benim dediğim bura. Arvi diyecekken Arvi diyor. Arvi. Arvi normalde değil mi? Normalde DJ Arvi. Neyse.
Yeter.
Evet. Arkadaşlar böyle bir şarkı. Ben de televizyonu açayım. Çalış. Çalışmıyor. Neyse. Oğlum getir reklamı lan. Dın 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 dın. Arkadaşlar bir dakika bırakmak zorundayım.
Ya.
Yok.
Hayat bir gün, o gün bugün bro.
Bro.
Kimse için değmez be, takma kafana be bro. Önüne geçebilecek imkanı yok. Işıklar sönünce karanlık oluyor.
Arkadaşlar.
Geceler kadar uzun.
Arkadaşlar korktum.
Ya. Dağ gibi
Vallahi ki ben de korktum arkadaşlar.
şöyle iki lafın arası.
Ana bizim de muşmula olmuş.
Korkunun ecele
Arkadaşlar geçen gün bizim şu sarı kavga etti bizim beyazla. Dövüştü. Bir de sarı bizim küçük beyazı boynundan tuttu. Bizim şular nar mı? Nar mı? Babaanne şular nar mı? Olmuş mudur?
Evet.
Alak mı?
Yok annem daha hepsi.
Ben alıyorum. Arkadaşlar kış gelmişti. Babaanne ben bunu çıkaramıyorum. Arkadaşlar kış geldi. Yakında kış olacak. Bir aya yakın. Şunun göbeğe bak ya. Şunun göbeğe bak. Arkadaşlar normalde biz gittiğimizde bunlar küçücüktü. Şunların patiye bak. Bunun patisi normal mi? Bak ne yapıyor. Uy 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 uy. Uy, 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 uy. Bu erkek olan. Şuradaki de kız. Herhalde yanlış hatırlamıyorum. Arkadaşlar şimdi bizimki normalde 3 tane yavru olması gerekiyordu. Değil mi? Değil mi babaanne? Onun hikayesini anlat.
Neyin oğlum?
Hani bir tane yavru öldü ya.
Ben görmedim ki anneciğim valla.
Hani doğum anında ölen yavru.
Ben görmedim.
Neyse sen bilmiyorsun. Arkadaşlar şimdi normalde bizim bir tane daha yavrumuz vardı. O doğum anında ölmüş. Benim hiç haberim yoktu. Bakın. Onun hikayesini şimdi anlatayım. Arkadaşlar şimdi bu ikisi doğunca şimdi o yavru orada nefes alamamış ve ölmüş.
Tekrar bir daha yavru yapacak.
Zaten onları gösterdim. Bagajı açtı babam. Biz bu arada Doblo'yla geldik. Arkadaşlar TikTok'unuz varsa TikTok hesabımı sildim ben. Artık TikTok kullanmıyorum. TikTok çok zorlandırdı beni. Şuna lan. Ana küçük kaplumbağa yavrusu. Kaplumbağanın burada neyisi varsa. Neyse. Ya, burada yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Hoşça kalın. Bay bay.